Avına sinsice yaklaşıyordu. Uçarı, kaçarı, avcı. Girdim vampir ailesine, emüklettim kendimi, gözlerim döndü kırmızıya, tutamıyorum bendimi. Kocamla sevişirim, leopar neyin avlarım, benim adım Bella, vampirim tokatlarım temalı bu yapımda. Bella ablamız çocuğun Yakup'la mühürlendiğini duyuyor. Ne bu mühür? Büyüyünce Yakup'la olacak. Bella çıldırıyor. Ya sen ne sapık adamsın be. Beni alamadığın çocuğumu mu almaya çalışıyorsun? El kadar o yavşak. Bella ben öldürmesinler onu diye. Siktir git lan. Sana mı kaldı onu korumak dog? Dog dedi ya. <laughs> Gücünü bilek güreşi, taş kırma, sevgili tutup çekme gibi şeylerle test eden Bella ablamızın özgüveni inanılmaz boyutlarda. Bütün aile Bella aşağı Bella yukarı. Zaten bunların başına ne geldiyse bu karı yüzünden geldi. Gelini iyi seçeceksin oğlum. Zaten bak bütün vampirler taş gibi. Bu karı vampir oldu. Hala çirkin amına koyayım. Sana güzel gelebilir. Bana değil acı. Ha bununla sevgili olmuşsun. Ha logar kapağıyla. Aynı şey yani. Vampirliğini doya doya yaşayamadan çocuğunu konseyin öldüreceğini duyan ailemiz eşi dostu toplamaya başlıyor. Ama amaçları şu. Toplanın hep birlikte konsey başkanına anlatalım. Oğlum ordu toplamışsın. Bunun sonu savaş. Kimi kandırıyorsunuz amına koyayım? Çocuğum vallahi zararsız değil bak bir dokunsun size anlayacaksınız. Biz göte gelmeyelim. Yok be kızım bizimle oğlum vallahi bir şey olmayacak. Ee, bizimle misiniz Freddy Bey? Ben okeyim ya. Zaten Oscar'ım var. Sizin yok herhalde. Kullen
Alakasız. Ben M K Prime ile abone olmuş. Hoş geldin brocum aramıza. Kendileri altı yüz doksan beşinci abonemiz olur.
ailesi eşi dostu kısım akrabayı eve toplayıp yanlarına da Yakup'u alıp plan yapıyorlar. Plan da şu. Bence konsey başkanıyla konuşarak halledebiliriz. Bence direkt dalalım. Sıvışalım.
Savaşalım.
Bence de. Oscar'ım var. Ne alaka lan? Öyle hatırlatayım dedim yani. Herkesin ilkokul beş edasıyla ben de varım, ben de, ben de şeklinde gaza gelmesiyle birlikte savaş olacağını net bir şekilde seyirci olarak anlıyoruz. Antrenman yapıyorlar, sevişiyorlar ama genel olarak gelsinler de savaşak diye bekliyorlar. Savaş günü geldiğinde ki bayağı düzlük arazi, şehirden uzak, bir de karlı. Dikkat ettiyseniz taktiksel bir duruş sergiliyorlar diyeceğim. Bildiğin herkes poz veriyor amına koyayım. Ya bunlara ne demeli? Oğlum bu kostümlerle ta başka ülkeden köye nasıl geldiniz? Hiçbir yerde aga ne iş yapıyorsun diye soran olmadı mı? He bu arada çok kalabalıklar. Fena dalmaya gelmişler. Tabi insan merak ediyor bu kadar kalabalığı yirmi yedi vampir nasıl yeneceğiniz? Ha bir de kurtlar var. Bak aralarındaki mesafe bu kadar ama böyle konuşuyorlar. Başkanım savaşmayalım bence, ne diyorsunuz? Hiçbir şey duymuyorum ki. Tamam.
Hiçbir şey duymuyorum ki. Tamam tamam, vampirler ya her boku duyuyorlar, ondan böyleymiş yani, mesafe falan önemli değil. Hacı kız bu zibidiyi elliyor. Bir bakıyor kızda bir tehlike yok. Ama sıfatsız ibnenin hala içi rahat değil. Ya hala savaşısım var biliyor musunuz? Derken bizim güzellik abidemiz, suratı karakteristik ablamız geliyor. Diyor ki ben geleceği görüyorum. Al bak tut elimi, kızda bir sıkıntı yok diyor. Zibidi ona da bakıyor. Ama abla bu ibnenin düşüncesini de gelecekte görüyor ve... Ay sen savaşmaya gelmişsin zaten. Ay ne yapsak fikrin değişmeyecek ki. E herhalde amına koyayım. Adam ta nereden geldi? Bunca prodüksiyon boşa mı? Hacılar bizim vampirler önce sakin sakin dururken sen bu yayla suratlı, o sevecen, babacan vampir abimizin kafasını tek de kopar. Edward çıldırıyor. Herkes kuduruyor. Dalıyorlar ve o an Şafak'ta doğuya bakın. Ay pardon pardon bu başka filmdi. Ama insanın canı çekiyor tabii. Herkes dayak yiyor. Olamaz. Bismillah.
Şunu şöyle yapalım.
Tabi herkes ölüyor. Savaş nereye gidiyor? Aha başkan da öldü derken hop gördüğün gibi savaşırsak sen de ölüyorsun. Arkadaşlar savaş yok, dağılıyoruz. Uşak büyür, Yakup'un manita olur. Küçükten aldı amına kodumun yobazı. Edward'la Bella da mutlu mesut yaşarlar. Forever. Bir hikayeyi tek film yapıp başyapıt olmak varken beş film yapıp sik yapıt olma becerisini gösteren senaristleri, yapımı ayakta alkışlıyoruz. Bunlar birbirini, siz de ergenleri o dönem güzel emcüklediniz. Kısacası liseye gidiyordum. Sünepe'nin tekiydim. Bindim vampir gemisine. on sekizimde evlendim. Bir çocuğum, bir kocam, bir de vampir kayınlarım. Sonsuza kadar yaşayacağım. Düşmanlarım çatlasın temalı. Bu yapım bizim için.
Tabii ki film. Bakmaya dahi gerek yok. Evet abi, İbo video atmış.